Depremden sonra işte birkaç yerlerde kaldım. Biraz değişik yüzler gördüğüm için ben de bir yerde çadır almak istedim. Orada izin vermediler koymak için. Sonra ben mağaraya yerleşme şeyini aklıma geçirdim. Öyle geldim mağaraya.
Kaç yıldır buradasın abi?
2,5 sene.
2,5 senedir neler yaptın abi burada?
Vallahi burada işte geldim, eşyalarımı dizdim, yemek yapmaya başladım, işte çamaşırımı yapıyorum, suyumu oradan yukarıdan taşıyarak getiriyorum, banyomu dışarıda işte yapıyorum. Sağ olsun bizimle ilgilendiler, güzel bir konteyner tahsis ettiler bize, Konteynerimi de döşediler her mükemmel bir şekilde. Allah muvaffak etsin devletimizi de, valimizi de. Bütün basın mensuplarına da teşekkür ederim. Öyle bir kağıt göndermişti zabıta müdürlüğünden. İşte zabıta müdürü geldiler, buraya keşif yaptılar. Bana yardımcı olacaklar bu eşyaları taşımak için. Vinç lazım, işte araç lazım. Benim de imkanım yok. Onlar yardımcı olacaklarını söylediler. Boşaltacağız Allah'ın izniyle inşallah. Evet, çok üzgünüm. Boşaltmak, yani bu eşyaların kalmasını isterdim ama onlara da şey olmasın diye boşaltmaya karar verdim kendi kendimce. Vallahi burada biraz daha huzurluyum. Yani konteynerde biraz ses yapıyorsun, herkes şikayet ediyor. Yani birkaç kez işte tabak şey yaparken, oruçtayken, yani Ramazan'da işte beyefendi çok ses çıkıyor falan. Yani bir saatlik orucumda insanlar rahatsız oluyordu. Yani yemek hazırlarken kendime. Onun için burası daha huzurlu. Bakın ne kadar hava var, oksijen var, her şey var. Sadece bir elektrik eksiğim vardı. Onu da yapacaktım. Ama şimdi maalesef yapamayacağım. Burada valiliğin verdiği konteynere yerleşmeye karar verdim. Teşekkür ediyorum valiliğe ve Türkiye Cumhuriyeti'ne.